Türk sinemasının usta ismi Kartal Tibet dün akşam saatlerinde hayatını kaybetti. 200'den fazla filme katkıda bulunan ve beyaz perdedeki Tarkan karakteriyle hafızalara kazınan Tibet'in vefatı Türkiye'yi yasa boğdu. Kartal Tibet'in ölümünün ardından Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın resmi Twitter sayfasından sinema ve tiyatro tarihimize unutulmaz izler bırakan usta oyuncu, yönetmen ve senarist Kartal Tibet'in vefatını derin bir üzüntüyle öğrendik. Merhuma Allah'tan rahmet, ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz mesajı paylaşıldı. Tibet 27 Mart 1939'da öğretmen bir anne ve babanın ilk çocuğu olarak dünyaya geldi. Sanatçının 27 Mart Tiyatrolar Günü'nde doğması, onun kaderinin nasıl şekilleneceğinin bir göstergesiydi adeta. Türk sinemasında 200'den fazla filme katkıda bulunan Tibet, uzun yıllar Ankara'da tiyatro oyunculuğu yaptı. Tiyatro bölümünü bitirdikten sonra mezun olduğu 1960 yılında Albert Camus'un yazdığı, Mahir Cahova'nın yönettiği Caligula'da sahneye çıktı. Suat Yalaz'ın 1960 yılında yarattığı çizgi roman karakteri Karaoğlan'ın sinemaya uyarlanan Karaoğlan Altay'dan Gelen Yiğit adlı filminde başrolü üstlendi. Dönemin jönlerinden Cüneyt Arkın'ın çizgi roman karakterleri Malkoçoğlu ve Kara Murat olarak seyircinin karşısına çıkması bu tür macera filmlerinin popülerliğini arttırdı. Kartal Tibet 1965'te Karaoğlan Altay'dan Gelen Yiğit'le başladığı oyunculuk kariyerini sürdürürken yönetmenliğe de merak sardı. Tibet daha sonra çizgi roman sanatçısı Sezgin Burak'ın yarattığı Tarkan'ı 1969'da sinemaya uyarlanan Tarkan adlı filmde canlandırdı. Bu filmi 1970'te Tarkan Gümüşeğer, 1971'de Tarkan Viking Kanı, 1972'de Tarkan Altın Madalyon ve 1973'te Tarkan Güçlü Kahraman takip etti. Bu filmlerle Tibet hem sanatını hem de şöhretini pekiştirdi. Tibet oyunculuk kariyerini sürdürürken yönetmenliğe de merak saldı. Ertem Eğilmez'in Arzu filminde Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldığıyla başladığı yönetmen yardımcılığı sırasında Süt Kardeşler ve Hababam Sınıfı Uyanıyor'da çalışan Tibet, 1976'da Tosun Paşa ile oyunculuğu bırakıp yönetmenliğe terfi etti. Tosun Paşa ile unutulmaz bir Yeşilçam filmine imza attı. Kartal Tibet'in senaristlik kariyerinin başlangıcıysa 1981 yapımı Davaro filmi oldu. Tibet, Gırgıriye, Zübük, Gol Kralı ve Davaro gibi yapımlarda Kemal Sunal'la birlikte çalıştı. Tibet sinema filmlerinin yanı sıra televizyon dizilerinde de yönetmenlik yaptı. Türk televizyonlarının efsane dizilerinden olan Süper Baba dizisine de imza attı. Tibet'in vefatı sanat dünyasını yasa boğdu. Pek çok ünlü isim üzüntüsünü sosyal medya hesaplarından dile getirdi. Burak Özçivit, "Zoraki Koca ilk işim değil ama ilk göz ağrımdı. Tam 14 sene oluyor. Senden o kadar çok şey öğrendim ki seninle aynı sette olmak her şeyiyle müthişti. Verdiğin bütün emekler için çok teşekkür ederim."
Duyunca çok üzüldüm. Allah senden razı olsun. Mekanın cennet olsun. Bende yerin çok ayrı Kartal Baba. Zafer Algöz. Kartal Tibet'i kaybettik. Türk sinemasına oyuncu ve yönetmen olarak yıllarca emek verdi. Aynı zamanda Ankara Devlet Konservatuvarı Tiyatro Oyunculuk Bölümü mezunu olarak akademik kariyere sahipti. Büyük Beşiktaşlı, adı gibi Baba Kartal'dı. Ruhu şad olsun, başımız sağ olsun. Filiz Akın. Televizyonu açar açmaz ilk izlediğim haber oldu ve ben gerisini duymaz oldum. Ankara'da ilk Midas'ın Kulakları oyununda seyredip hayran olmuştum. Sonra birlikte filmlerde rol aldık. O benim sırdaşım, arkadaşımdı. Yönetmen olarak çok büyük başarılar kazandı. Başta eşi, oğlu, hayranları ve sinemamızın Yeşilçam'ın başı sağ olsun. Mekanı cennet olsun. Ben henüz bu haberi içime sindiremedim. Hülya Koçyiğit. Türk sinemasının usta ismi Kartal Tibet'i, arkadaşımı kaybetmenin derin üzüntüsü içindeyim. Onunla birçok filmde rol arkadaşı olmanın dışında ailecek birçok güzel anıyı da paylaştık. Türk sinemasından hem oyuncu hem yönetmen olarak senin gibi usta bir isim, hayatımızdan senin gibi bir arkadaş, kardeş, dost geçtiği için sonsuz şükürler olsun. Ruhun şad olsun benim canım arkadaşım. Hepimizin başı sağ olsun. Tüm sevenlerine sabır dilerim. Mehmet Ali Erbil, canım abim, biricik yönetmenim, mekanın cennet olsun. Can Yılmaz, Türk sinemasının en klas oyuncularından yönetmen ve senarist Kartal Tibet abimiz 83 yaşında hayatını kaybetti. Sinema severlere ve ailesine sabır diliyorum. Başımız sağ olsun. Cem Davran, nur içinde yat abi, mekanın cennet olsun. Ahmet Kural, mekanın cennet olsun. Arzu Film, üzüntümüz çok büyük. Oyunculuk yıllarından başlayan bir birliktelik, beraber üretilmiş sayısız film, birlikte paylaşılmış mutluluklar, hüzünler, dertler, başarılar. Yaşamlarının her döneminde abi kardeş ilişkisini sıklıkla gözlemlediğimiz iki kardeşin kavuşması tek tesellimiz. Yolun ışıklarla aydınlansın Kartal Tibet. Bize verdiğin, hissettirdiğin, yaşattığın her şey için binlerce kere teşekkürler. Armağan Çağlayan, güle güle Kartal Tibet, çocukluğumuzun Tarkan'ı, şahane Türk filmlerinin oyuncusu, yönetmeni. Yattığınız yer incitmesin, güle güle. Gülşen Bubikoğlu, Türk sinemasına çok büyük emek vermiş star oyuncularından, aynı zamanda senarist, önemli bir yönetmen Kartal Tibet'i kaybetmişiz. Çok üzgünüm. Yönetmenliğini kendisinin yaptığı çok başarılı ve en popüler filmlerinden Gırgıriye'de birlikte çalışmıştık. Çok değerli bir insandı. Huzurla uyusun, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Eray Demirkol, ilk yönetmenim, bana nasıl duracağımı, nasıl bakacağımı öğreten adam Kartal Tibet. Allah rahmet eylesin. Burak Sergen, en güzel yıldızlar mekanın olsun.